Yeni bir günden, yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Göstermiş olduğunuz ilgi alakadan dolayı hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Atmış olduğunuz like'lardan, yorumlardan, hype'lardan dolayı da hepinize teşekkür ederim diyerekten videomuza giriş yapalım. Öncelikle altmış beş level bir okçumuz vardı bizim, biliyorsunuz. Hatta bu zamanda elli beş, sonra altmış bir, sonra yanlışlıkla da altmış beşe kadar götürmüştük. Bu okçuda plan değişikliğine gitmek istiyorum. Zaten bu okçuda V S videoları geldi ve V S'lerin de eskisi kadar kolay olmadığını gördünüz. Çünkü eskiden simya yoktu. İnsanlar sadece eşyalarını dizerdi. O şekilde bir V S atardı. Fakat şu an maalesef ki eskisi gibi değil. Bazı insanlara on K vururken bazılarına bir K bile vuramıyorum. İşte bu olaydan dolayı da V S'ler şu an bu oyunda pek atılmıyor. Şimdi bu hesapta şöyle bir şey yapacağız. Bu hesap böyle düşük seviyelik bir hesaptı biliyorsunuz. Bunu kasacağım, ya doksan beşe ya yüz beşe çıkaracağım. Hem yine aynı şekilde bazı eşyalarımı V S'de kullanacağım. Ufak da olsa V S'lik itemler alırız. En azından bir tık daha güçlenmiş oluruz. Hem de bu hesabı element dünyasında denemek istiyorum. Okçuyla elementer dünyada böyle yüksek ortalamalı art dokuz bir zodyak yayla güzel hasılat kasılabilir diye düşünüyorum. Böyle bir düşüncem var. Veya art dokuz kıyanet bir yay alıp o şekilde de deneyebiliriz. Bu konuyu size bir bahsetmek istedim. Zaten yakında da biliyorsunuz düşük level hesap oluşturacağım bahsetmiştim bir önceki videoda. O karakterim de yine okçu olacak. Daha doğrusu ninja olacak. Okçu mu bıçakçı mı daha tam karar veremedim. O karakterle düşük seviyenin tadını çıkartmaya çalışacağız. Bu karakterimizin üstünde bulunan bayağı da eşyalar var. Zamanında kasmış olduğumuz ay ışıklarıdır falan. Gördüğünüz gibi bunları pazarımıza atarız. Hatta şöyle bir kuşaklarımız vardı. Ben bunları depodan aldım. Bir üstte deneyelim bakalım. Geçecek mi geçmeyecek mi? Şuradan bir üste atalım. İlkini aldık. İkincisini alamadık. Üçüncüsünü alamadık. Yuh. Şöyle beş emişleri atalım. Hadi bakalım on emiş olur musun? Şunu göndermemiz gerekiyor. Tık. Vallahi oldu. Hadi bir kişi özel yirmi emiş. Şöyle tık. Oldu ama yirmi emiş olmadı. Bakalım kaç olmuş? on altı emiş. Bereket versin. üç buçuk dört ona satarız. Kral kuşağı da yakışıyor aslında ama biz kendi kuşağımızdan devam edelim. Öncelikle biraz efsun aldım. Bu efsunları şöyle bir ayakkabım vardı zamanında, kılıç bıçak getirmiştim, kullanıyordum. Buna böyle H P on kritik falan yakalarsak daha faydalı olacaktır bizim adımıza. Hadi bakalım şöyle bir değiştirelim. Bir tane de kolyemiz var beş patronlu. Ona da yine aynı şekilde on kritik falan yakalarsak daha da güzel olacaktır. Öncelikle ayakkabıdan başladık. Tekte sekiz bayılma iki kayıp. Şunun yanına bir de on kritik olsa mükemmel olurmuş. Haydi bakalım on kritik sekiz bayılma. H P'si yok ama sekiz bayılma on kritik bence güzel bir efsun. Bir dursun. Şimdi şu kolyemizi değiştirelim. Kolyede yine on kritik istiyorum. Yanında da H P gelirse güzel olur. beş patronu var. Bedenselde falan da kullanabiliriz. üç kritik geldi. Hadi reis zorlama. Kötü geliyor şu an efsunlar. üç kritik. Abi ne üç kritikmişsin ya. Gelme artık. on kritik bir K H P. Yeterli, kafi, güzel. Şurada dursun kolyemizde. Ayakkabımızda H P yok ama sekiz bayılmasından dolayı bence şu anlık durabilir. Şöyle de bir kolyemiz vardı. Buna da böyle belki yirmi eşya gelirse daha iyi olur bizim için. Attık. yirmi ork geldi. on hayvan. Gerisi kötü. Bir kere daha attık. Yine kötü.
yirmi şeytan var ama yirmi şeytana şu an ihtiyacımız yok. Şu orkta on veya yirmi olsa durabilirdi çünkü göze güzel gözüküyor. Değiştirdik. Kötü. Tekrar değiştirdik. Şeytan, çiftel falan. Tekrar değiştirdik. altı şeytan. Tekrar değiştirdik. altı şeytan. Hep altı altı geliyor ama oranlar. Şuna bakar mısınız abi? İstesek gelmez. Full altı gelmiş. Tekrar değiştirdik. beş yarı yine karman çorman bir efsun gelmiş. Tekrar değiştirdik. Çok kötü. Bir kez daha değiştirdik. Daha da kötü. Diğer eşyalara galiba şu alanda efsun getirmiştik. Bakalım buna da gelecek mi? altı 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 gelmiş yine ya. Tekrar değiştirdik. on şeytan, bıçak, hareket hızı. altı altı. Kardeş bu ne altı sevdasıdır, gelme artık. Tekrar değiştirdik. yirmi şeytan. Yanlar çok kötü ama. Tekrar değiştirdik. üç yarı çift del, on şeytan kötü. Tekrar çok kötü. Bir kez daha yine bayağı bir kırık efsun gelmiş. Kayıt dışı yaklaşık bir beş altı efsun daha attım. yirmi eşya geldi. on beş çam var. Yani yirmi eşyanın yanında diğer efsunlar hiçbir şekilde iş yapmayacak efsunlar. Ama yirmi eşya için durur mu? Durabilir. Düşük seviyede kullanacağız sonuçta. Herhangi bir efsuna da gerek yok. Bunu düşük seviyelik yeni yapacağımız hesapta kullanırız. Fakat şimdilik bu hesapta kullanalım. Çünkü bu hesapla bugün Ayşe'yi kasabiliriz. Bugün günlerden cumartesi. Bu da şu demek oluyor. Ruby sunucularında Ayşe eventi var. Şimdi Ninja'mızın bazı efsunlarını efsunladık biliyorsunuz. Birkaç parça da şöyle eşyam vardı benim hazırda zaten sürgünlük için. Bu kalkanı satmayız. Kendimiz sürgünde kullanırız. Güzel bir efsunu var. on iki çeviklik, yirmi şeytan, on blok, beş yarı, dörtte güç var. Neredeyse boş efsun yok diyebiliriz. Şu kaskımı değiştirmek istiyorum. Böyle on şimşektir, yirmi şeytandır. Ya da böyle on şimşek, yirmi şeytanla falan gelirse güzel olur. Bir de değişmelik şöyle bir bileziğim var. Bunu da değiştireceğiz. Öncelikle şu kalkanı bir ayıralım biz. Bu yanlışlıkla efsunlar falan kötü olur. Efsunu şöyle araya alalım. Bir ona bir ona yapalım. Bir buna attık. Bir buna attık. on rüzgar, üç delici kötü gelmiş. on ok savuşturma gelmiş ama hiçbir şey yok. Bir bileziği attık. Bir kaskı attık. Kask yine kötü. Bilezik e, o da kötü. <laughs> Tekrar bilezik. Tekrar kask. Kaska yirmi ölümsüz geldi ama başka da bir şey gelmemiş. Bileziğimiz de bayağı kötü. Sadece on ip absorbe var. Bir bileziği attık. Bir kask attık. Çok kötü efsunlar geliyor. Tekrar efsun atmaya başlayalım. Bu arada Anıl Akdemir abone olmuş. Eyvallah, hoş geldin. Teşekkür ederim. Şöyle bir bileziğimizi attık. beş delici var. Başka bir şey yok. Bir kaskımızı attık. Çok kötü. Hiç istediğim efsunlar gözükmüyor bile şu an. Tekrar attık. on beş şimşeği gördük. Yapma be. Şuraya bir şeytan gelse mükemmel olurmuş. yirmi yirmi gelmiş. Mistik yirmi, hayvan yirmi, on ölümsüz, altı ok savuşturma. Bu bir dursun şimdilik. Bileziğe odaklanalım. Bilezik kolay gelirse kaska tekrar deneriz. Şöyle bileziğe attık. on şeytan, başka bir şey yok. Tekrar attık. Başka bir şey yok. Tekrar attık. on şeytan, on beş rüzgar, on hip absorbe. Ne diyorsun sen? Bak bu güzel para eder. Hem de artı dokuz bir bilezik olduğu için gerçekten güzel para eder. Kaskı değiştirelim ya. Sadece on beş şimşek de pek hoşuma gitmedi. on şeytan geldi. Saldırı hızı Birkaç tane daha efsun deneyelim şu kaska. Yine kaska öyle bir güzel efsun yakaladık ki on yarı on beş büyü geldi. İstesek gelmez. Baya güzel paradan da satılacaktır bu. Bu hesabımızda yüzük tılsım da yok. Mecburen bir tılsım veya yüzük çarpmamız gerekecek. Şu anda da nazar tılsımı çarkı var. Bu çarktan biraz bir şeyler çıkartmaya çalışacağım. Ben biraz çevireyim. Bir şey gelirse gelirim tekrar. İkinci kata çıktık. İlk katta direkt nazar gelir mi? Gelir. Tamam. Çok güzel. Başka da gerek yok <laughs> şu anlık zorlamaya. Burada E P'de sponsorum olan Fox App'in üzerinden aldım. üç K kuponu almıştım. üç bin dokuz yüz yüzde otuz H P O'la birlikte gelmiş oldu. Çıkan hasılatlarımızı da şöyle bir kullanalım. beş tane ender varmış. Bunları bir açalım. Ender Grena, Ender Yeşim, Ender Yeşim, Ender Safir ve Onyx. Bir tane antika Yakut mu? Grena geldi. Soyluları açalım. Yontulmuş Grena, Ender Elmas, yontulmuş Yeşim. Bir tane Yakut'a dair hiçbir şey çıkmadı. Şu tılsımımızı da giyelim. Bir de sırlar yüzüğü almıştım. Onu da takayım. Akşama doğru ay ışığına bu hesapla katılalım. Şimdi bizim diğer hesabımıza giriş yaptık. Bu hesapla biraz bilet alacağım. Hem de beş patronlu bir kolyemiz vardı. Onu bir ejder üzerinde denemek istiyorum. Günlük ejderimizi de bir keselim. Hem oradan yang patlatması yapmaya çalışalım. Hem de sandıklarını açalım. Bedenselle kasmış olduğumuz B K'lar mevcuttu. Onları da şöyle koyalım. Bunları da pazarda satarız. Hatta şunu atalım. Buna gerek yok. Bu dokuzuncu skill çünkü. Karanlığın sandıkları da vardı. Bunları da açarız. B K ve unutkanlıkları ben hızlı bir şekilde şöyle aktarayım. Bunları da pazarımıza dahil ederiz. Şimdi Zinsel'in deposunda, daha doğrusu Nesne Market deposunda birkaç tane kor vardı. Şöyle enderler, soylular ve antikalar. Bunları açalım. Altyapımız zaten mevcuttu Zinsel'de. Soyluları açıyoruz. sekiz tane soylu, yontulmuş safir, işlenmemiş yeşil, yontulmuş safir, yontulmuş safir, yontulmuş grena, işlenmemiş yakut, yontulmuş onyx ve işlenmemiş onyx çıktı. Hadi bakalım, enderlerden bol bol yakut istiyorum. İlk enderimiz grena, ikinci enderimiz onyx, elmas, elmas, yeşim, onyx, elmas, grena, yeşim, yeşim. <laughs> Bye bye. Enderlerimizi bitirdik. Hiçbir şekilde yakut çıkartamadık. Antika var iki tane. İkisini de yakut istiyorum. Elmas, safir. Yakut'a dair hiçbir şey çıkartamadık. Ne ender ne antika. <laughs> Bayağı bir elmas çıkartmışız. Yeşimlerimiz mevcut. Grena mevcut. Gördüğünüz gibi onyx var. Ametist zaten yok. Antika olarak bir safir, bir tane de elmas geldi. Yontulmuşlardan yakut yontulmuş da gelmemiş. Haydi bakalım, tekrar bedensele geçtik. Şöyle sandıklarımız vardı. Bir açalım neler çıkacak. Artı yedi bir çelik pot. E, çelik artı yedi. Artı yedi bir çelik daha mı? Yok, gizemli ışık gelmiş. Bir çelik daha ve kırmızı pot. Düzgün bir şey çıkartamadık. Zırh iki efsunluymuş. Şunları atabiliriz. Artı yedi zırhları demircide deneriz. Sürgün ikinci kata geldim. Ejder'e gireceğim de girmeden önce şurada E T P görevimi tamamlamak istiyorum. Sonra içeride bayağı bir karman çorman oluyor her yer. Hızlı bir şekilde E T P görevimi burada tamamlayayım. Ardından hızlı hızlı ejderlerimizi kesmeye başlayalım. Bu arada şimdi aklıma geldi. Bir arkadaşımız, Madre nickli arkadaşımız oyunu bırakmış. Oyunu bırakırken de bana iki tane Mitsi elmas yollamış. Bir tane de atmalı kuşak yollamış sağ olsun. Bir de güzel mesajlar yazmış. Vedalar ansızın olur. Efendiliğinle bileceğim. Mehmet Baykuşak'tan selamlar. Oğluna sevgiler. Oyun sonu demiş. Ayrıca şurada da bir mesajı var.
Lütfen kabul et demiş. Diyarbakırlı pediatri hemşiresinden oğluna sevgiler öpücükler, kabul ettin, şeref verdin, sağlıcakla deyip son bulmuş. Teşekkür ederim buradan kendisine ince düşüncesinden dolayı tekrardan teşekkür ederim. Kusura bakmasın, sonradan aklıma geldi. Normalde bunu bir üç dört gün önce görmüştüm, ben posta kutuma pek bakmıyorum. İnce düşüncesinden dolayı tekrardan teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Zaten izliyordur diye düşünüyorum. Kendisine de izliyorsa buradan selamlar, sağ olsun. Burada E T P mi kasayım bitireyim dedim de E T P düşmüyor ya. İlginç bir şekilde. Level'dan kaynaklı galiba, çünkü aramızda bayağı bir seviye farkı var slotlarla. Neyse biz gidelim şöyle şuradaki komutanı falan keselim. beş patronun gücünü komutan üstünde de görebiliriz. Fakat kaç vuruyordum ben buna tam hatırlayamıyorum. Buna en iyisi biz ejderde görürüz bence. Şöyle şunlara tıklayalım. Reis bir git sen ya. Senin şöyle abin vardı, o gelsin. Heh, bu gelsin. Şöyle bir tane hamle. Bir tane kılıç çevirme kırk üç K. Şöyle bir tane bundan on sekiz K. V S atıyoruz şu an generalle. Bir tane daha hamle attık şöyle. Hemen çevirme geliyor. Çevirmeyi vurduk. Haydi öl kardeş. Cebelleşme, öldün zaten. Son canların şöyle bir hamle vursam öldüremedik. Patlattık. Ben burada kıvrıkları toplayayım. Kıvrıkları da biliyorsunuz kullanıyoruz. Lazım oluyor. Kalkanlara da bakalım efsun var mı? Yokmuş. Generallerimizi kestik. Kıvrıklarımızı topladık. Şimdi tek tek ejderlerimizi kesebiliriz. Öncelikle beş kıvrık hakkımızı kullanarak ejdere girelim. Şuradan aşama oluştur diyelim. Evet diyelim. Gir diyelim. Evet diyelim. Ninja'da da aynı işlemi yapalım. Hızlı hızlı seri bir şekilde ejderleri keselim. Bakalım hasarımız ne kadar artmış birlikte görelim. Şu anki hasarım yirmi üç K'lara kadar çıkıyor. Gayet güzel. En son yirmi K, yirmi bir K arasında falan atıyorduk galiba. Şu an yirmi üç K'ları görüyoruz. yirmi iki yirmi üç K arasında gelip gidiyor hasar. Düşen eşyalar nelermiş? Şöyle bir bakalım. Bu arada yine bir amatörlük yaptık. Şimşek direncimiz olmadığı için e, slotlar bayağı bir vuruyor. Ejderden yana sıkıntı yok. Ejder'e zaten şimşek işlemiyor. Sadece beceri savunması işliyor. Bunu geçenki videoda belirtmiştim. Bazı arkadaşlar belirtmiş şimşek direnci işliyor, nasıl işlemez gibisinden. Hani wiki sayfasına girerseniz görürsünüz. Zaten şimşek direnci işlemiyor. Sadece beceri hasarına karşı savunma iş yapar gibisinden bir ibare koymuşlar oraya. Ejderi kesemeyeceğiz çünkü metinler geldi. Şöyle hasarımız biraz daha iyi olsa tek seferde ejderi rahat bir şekilde solo bir şekilde kesmiş oluruz. Yalnız şöyle de bir şey var. Ben bunu yeni fark ettim. Beren Sato patron olarak gözükmüyor gördüğünüz gibi. Normalde patron olanların içinde şurada patron olarak belirtiliyor yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden hasarda da pek bir değişiklik olmamış olabilir.
Bak ben bunu cidden yeni fark ettim. Bunu da şöyle anlarız. Nerede bizim elli S T R'li bir kolyemiz vardı da. Onu bıraktık galiba ya. Tüh. Neyse şöyle yapalım. Evet dediğim doğruymuş. Tahminlerim doğru çıktı. Yani kolye güzel beş patronlu ama ejder patron olarak gözükmediği için işlemiyor şu an maalesef ki hasar. Çok da oynamıyor. yüzde beş hasar çünkü daha fazla etki etmesi gerekiyordu bence. Şöyle ikinci ejderimizi kesiyoruz ve kestik. Ama niye yang atmadı? Bu arada ilk ejderi kestiğimde de yang alamadık. Acaba yang düşürme drop'u bitti mi bende? Galiba o bitti, o yüzden yang alamıyoruz şu an. Şurayı bir toplayayım ben Nesne Market'ten bir yang drop'u çekeyim. Haydi bakalım üçüncü ejderimizi kesiyoruz. Bu arada tahmin ettiğim gibi altın şans madalyası diye geçen Nesne Market'teki eldivenimin, daha doğrusu para drop'umuzun süresi bitmiş. Biraz önce otuz günlük aldım, tekrar geldim. Bakalım bundan yang atması gerekiyor. İlk iki ejderimizden yang alamadık. Patla kardeş. Şöyle güzel yang istiyorum senden. Evet, yanklarımız geldi. Bakalım kaç yang atmış? üç yüz yetmiş dokuz, yani yine yirmi M falan atmıştır galiba. Ben hepsini bir toplayayım geliyorum. Şöyle bir ejderimiz daha patlamak üzere. Alalım bakalım şöyle güzel bir yang derken yine yang alamadık. Demek ki yüz beşinci seviyede garanti bir şekilde yang atmıyormuş. Ama ben bir önceki kesimlerde devamlı her kestiğimde yang almıştım. Vardır bunda da bir şey mutlaka da sıkıntı değil. Aslında sandık atması bile yetiyor da zaten heyecanı biraz da orada. Biraz da ne kadar yang attığına dair heyecan oluşturuyor. Ben şöyle düşen sandıkları bir toplayayım hepsini. Bir arkadaşımıza kahraman atacağız. Geçen gün yazmıştı. Şimdi tekrar oyuna girmiş. Sandıklarımızı alalım. Gidelim kahramanımızı bir atalım hızlı şekilde. Arkadaşımız gelmiş. Hemen eşyalarını devraldık. İki parça eşyası var. Silah ve zırh. Şöyle tık. Bir de sıfır. Şöyle yapınca genelde geçiyor. Basamıyorum. Tık. Evet geçti. Hemen zırhına da aynı taktiği yapalım. Bakalım gerçekten taktik işliyor mu? Yoksa biz mi uydurduk? Zırhı seçtik. Basılı tuttuk. Bıraktık. Yani çok da işlemiyormuş. Tekrar attık. Yine başarısız. Hadi reis. Tık. Zırh maalesef sıkıntı. Dördüncüyü denedik. Başarısız. Abi bitirme bizi be. Heh, beşinci de geçti. Arkadaşa hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Ayrıca geçenlerde yine kahraman atmıştım. Fakat aldığım kayıtta bir sıkıntı olmuştu. O kahraman atımlarını ekleyemedim. Oradan da yaklaşık bir yüz on civarında para kastık. Yaklaşık bir üç dört arkadaşa kahraman atmıştık. Şu an paramız dört yüz yirmi won. Bu parayla biliyorsunuz zaten devamlı aura alıp auramızı geliştirmeye çalışıyoruz. Her hafta yaklaşık elli altmış won civarında bir auraya para harcıyorum. Şaman üstüne para birikmeye devam ediyor. Çünkü devamlı giderlerimiz oluyor. Bundan dolayı da parayı bir anda sıfırlamak da istemiyorum. Haydi bakalım bir ejderimiz daha kesilmek üzere. Hadi. Vay arkadaş son anda ufak bir can yeniledi. Neyse sıkıntı yok. Her türlü keseceğiz zaten. Patla kardeşim. Güzel bir yang istiyorum senden. Evet, yang atımı oldu bu sefer. Bakalım ne kadar yang atmış. Öncelikle yankları bir toplayalım. üç yüz doksan sekiz M'imiz var. Galiba yine yirmi M atmış gibi gözüküyor. Genelde standart yirmi M civarında atıyor. Ninja şu an yanımda olduğu için bir miktarı da Ninja'ya gidiyor. Ben şu yankları bir toplayayım. Evet yine yirmi M atmış. Bir miktarda Ninja'ya gittiği için hepsini toplayamadık. Şu düşen her şeyi bir toplayalım. Ve artık son ejderimizi de an itibariyle kesmekteyiz. Hadi kardeş. Son anda bayılma attı. Keselim gidelim. Aha da havada gitti. Havayı da yakmayacağım. Umarım patlamayız. Hadi.
Heh, tamam, gayet güzel. Yine yankı atmadı. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Ben şu sandıklarımı toplayayım geliyorum. Evet, ejderlerimizi kestik geldik. Toplamda elli tane sandığımız var. Hepsini açalım. Biliyorsunuz ben genelde hepsini açıyorum. Satmıyorum. İçinden geçenki açımda güzel bir arttırma ve efsun çıkartmıştık. Bakalım bu sefer arttırma efsunu görebileceğiz mi? Hızlı bir şekilde açıyorum. Efsun çıkarsa daha iyi olur benim adıma. Arttırma da olur tabii ama efsun bir tık daha iyi. İnciler de çıkıyor. İnciler biriksin. İncileri kullanırız illaki. Şu anlık hala piyasada ne arttırma var ne de efsun var. Hızlı hızlı açıyorum. Ben bakmayacağım ya. Şöyle hızlı hızlı açalım. Ön tarafa sonra bakalım sürpriz olsun çıktı mı çıkmadı mı diye. Hızlı hızlı tıklıyorum tıklıyorum tıklıyorum. Sadece bir arka envanterde kaldı şu an. Bakıyorum. Oo, hiçbir şey çıkmamış. Kötü. Kan taşı taştı buraya geldi. Arttırma çıkmış pardon. Arttırmam üçtü galiba. İki kere arttırma çıkmış. Bakalım şuradan da bir efsun çıkartırsak iyi olur. Arttırmadan çok efsun lazım şu an bize. Başka arttırma çıkmadı. Peki efsun aha da gelmiş. Gayet güzel. üç tane de efsun çıkartmışız. Güzel ya. Böyle kendi efsunumuzu, kendi arttırmamızı bir şekilde elde edince daha da tatlı oluyor. Şimdi benim iki tane kolyem var. Birisi şöyle kırk S T R'li, birisi de elli S T R'li. İkisinde de yalnız beş kritik var. Ben bu beş kritiği on kritiğe çekmeye çalışacağım. H P olsa da olur, olmasa da olur. Önemli olan şu anlık kritiğin on olması. üç kritik geldi. Şu çıkarttığımız taze efsunlarımızı bir kullanalım. Belki kendi efsunumuzu da direkt getirmiş oluruz. Kritik yine üç geldi. Kardeş on istiyorum. beş geldi. Ha gayret. Sonuncuda da on gelir mi? Hiçbir şey <laughs> gelmedi. Buna biraz uğraşalım ya. Bunu kullanacağım. Çünkü gördüğünüz gibi Ejder'de patron işlemiyor. Patronlu kolyeyi Ninja'mıza verdim. Ninja ile böyle Razador'dur, Nemere'dir. Onlar da işlemesi gerekiyor. Onlarda çünkü patron ibaresi vardı. Bu kırk S T R'liyi de pazara ekleyelim, satalım. Hem de cevherleri de ekle. Haydi bakalım. Şöyle on dört tane efsunumuz var. Tek tek değiştirelim. iki K H P geldi. Hiçbir şey gelmedi. Kritiği göremiyoruz bile. Pençe çan çiftel gelmiş. Kılıç çan gelmiş. Bıçak pençe. Abi veselik istemiyorum ya. iki K H P. Ah be. Şuraya bir de var ya on kritik gelse ne güzel olurdu. üç kritik. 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 Gel artık. Kritik gelmiyor. Gelmemeye devam ediyor. beş kritik gelmiş. Hadi be reis. Tık. Gelmedi. Maalesef bunu değiştireceğiz. Böyle kalmaz bu. Şimdi öncelikle şamana tekrar geçiş yaptım. Şamanla biraz app kuponu alacağım. Bu aldığım app kuponlarının bir miktarına efsun atacağız kolyemize. Bir miktarına da çark çevireceğiz. Şamanın tılsımının süresi on sekiz gün kalmış. Hazır nazar tılsımı da varken nazar tılsımı çıkartmaya çalışalım. Çünkü en mantıklısı, en güzeli bence nazar tılsımı. Toplamda dört tane bir kayıp kuponu aldık. Bunların hepsini aktif edelim. Şimdi hızlı bir şekilde efsunumuzu da atalım. Çarkımızı da çevirelim. Haydi bakalım bir de şamanla deneyelim şu kolyeye. on kritik gelirse çok güzel olur. Bir kere daha değiştirdik. Yine bir şey yok. Abi gel be. Bu kadar zor değildin sen. Devamlı V S'lik bir şeyler gösteriyor.
Yok istemiyorum. İstemiyorum kardeş. Kritik istiyorum ben senden sadece. Devamlı kılıç, bıçak, çift el. Şuna bakar mısın? Kritiğin K'si bile gelmedi yani. Çok güzel bir efsun yakaladık. Kayıt dışı beş altı tane daha attım. on kritik, üç bayılma, bir buçuk K P, on pençe savunması falan varmış da ona gerek yok. Bayılmanın gelmesi ve bir buçuk K P'nin de gelmesi çok güzel oldu. Bunu şöyle savaşçımıza verelim. Bakalım. Evet, gayet güzel kolyeymiş. <laughs> Savaşçımızda kolyemizi taktık. Bu artan efsunları depoya atarız. Şimdi geldik çarka. Biraz da çark çevirelim. Bakalım tılsım tutturabileceğiz mi? Şaman'da biraz tılsımın önemi var. Ben ikinci kata gelince geleyim birazdan. İkinci kata geldik. üç K ipimiz var. Şöyle bir K ipimiz cebimizde kalsın. İlk çevirişte de iki tane otuz günlük gözüktü. Abi bir tanesi gelsin be. Hadi be. Dur. Abi tek de otuz gün mükemmelsin ya. Hadi bir tane daha ver. Tamam, bir tane daha ver, söz kapatacağım. Geri kalan hepimiz illaki lazım olacaktır bize. Şöyle birkaç tur çevireyim. Tılsım geldikçe ben kayda geçerim. altmış günlük tılsım ama gelmez galiba değil mi? Yok, gelmedi maalesef. Geçelim hemen. Hadi bir otuz gün daha gösterdin. Yine aynı mekanda, aynı alandasın. Yok, yine gelmedi. Bir on beş gün daha gözüktü. Yok, gelmedi. Hemen geçelim. Bir on beş gün daha gözüktü abi. Bunu da ver de gidelim. Hadi. Dur. Olmadı. Tamam hadi bu on beş günlüğü ver gidelim o zaman. Yok, bu da gelmez. Bak şimdi gider burada durur ha. Biliyorum ben. Oy altmış gün. Şunu bir versen var ya. Kafam o kadar rahat olur ki. Yok, vermedi, geçelim. Şu da son çevirişimiz olsun. Bir kalp cebimizde harçlık olarak kalsın, lazım olur illaki. on beş gün. Kapanışı şununla yapalım. Hadi be kardeş. Hadi dur. Güzel yavaşladın. Gel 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 gel. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Bu arada hızlıca geçtim de ben. Acaba neler aldık bir bakalım. Şöyle bir tanesini indirdiğimiz zaman Nesne Market güncellenmesi lazım. İndirelim bakalım neler kazanmışız. Arttırma var. Ejderha alevi var. Hidra yüzüğü çıkıyor muydu bilmiyorum ama çıkıyorsa da bol bol çıkmıştır inşallah. Bir tane hidra yüzüğü gelmiş. Bunu indirelim. Şaman'da da devamlı kullanıyoruz. Bir tane efsun var. Bir tane ay taşı düşmüş. Gayet güzel. Bir tane büyük bağış var. Demirci el kitabı Pet Efsun'da çıkmış iki tane. Gayet güzel. Onu da alalım. Bunların tanesi altı yedi wonlardan satılıyor. Ejderha alevi var da hadi alalım gel seni de. Arttırmalar dursun. Arttırmalara gerek yok. Auraları indirelim. Auraları kendi auramıza emdiririz. Şöyle bakıyorum başka herhangi bir şey gözükmüyor düzgün. Pazar hesabına geçiş yaptım. Şöyle bir altı tanesi seksen üç M'den cennetin gözyaşı aldım. Bunları kullanacağız. Eşyalarımızın cevherleri bitmiş. Aynı şekilde bir de zümrüt almam gerekiyor. Zümrüt küpemizin de cevheri gitmiş. O kırk M'lere çıkmış tanesi. İki tanesi, üç tanesi acaba ne kadar? Bir bakalım. Şöyle üçlüsü falan belki bir won'dan vardır. İkilisi bir won'a, üçlüsü de yok. Aynı fiyata denk geliyor. Ben şöyle iki tane almak istiyorum. Bir tane aldık. İkinciyi de şöyle aldık. Bunları da hemen şuradaki eşyamıza ekleyelim. Şu şekilde kolyemi, küpemi ve bileziğimi de full bir şekilde cevherlemiş oldum. Cevherlerimin süresi bitmişti. Böyle bir tık daha hasarımızı etkiler. Şimdi bedenselle biraz map'te takılayım dedim de fakat şu an bayağı bir arkadaş farm yapıyor. Ne metin var ne boss var. Şöyle bir tane zar zor bir boss bulduk.
Boss'umuzu keselim. Ardından yeni geliştireceğimiz düşük seviyeli hesaba geçiş yapacağım. O hesabı da karar verdim. Bıçakçı ninja yapacağım ve suikastini P yapacağım. Diğer skill'ini de sizlere bırakıyorum. Yorumda en çok gelen skill hangisi olursa o skill'i P yapacağım. Yani hızlı saldırı olabilir, bıçak çevirme olabilir veya zehirli bulut. Ama zehirli bulutun şöyle bir olayı var. Eskisi kadar hasar vurmuyor. Benim aklımda hızlı saldırı var. Bıçak çevirme de çünkü düşük seviyede pek bir iş yapmaz. Amacımız tek atmak veya tek sağlam bir skill atmak olsun. Yine de varsa farklı düşünceleriniz mutlaka yorumda belirtmeyi unutmayın. Şöyle bossçuğumuzu kestik. Bir sandık bulduk. Bir unutkanlık aldık. Başka da bir şey göremiyorum. Sonunda bir metin bulabildik. Bu arada son attığım videonun altındaki yorumlara göz atıyordum. Şöyle bir olay var. Biliyorsunuz Deniz Ünlü'yü herkes bilir zaten. Kendisi P V P'ye geçme kararı almış. En son bir veda videosu paylaşmıştı. Videonun sonunda da P sunucuya geçtiğini açıklamış. Bu duruma dayanarak bazı arkadaşlar videonun altında bazı yorumlar belirtmişler. Para için gitti, şu oldu, bu oldu. Yani şunu belirtmek istiyorum kısacası ben. Videonun altında lütfen başka kişiler hakkında yorumlar atmayın. Daha doğrusu başka kişilere hakaret etmeyin. Gerek yok yani böyle şeylere. Ben de Deniz Ünlü'yü seviyordum, izliyordum. Hani P sunucuya geçeceğini beklemiyordum da kendi görüşü sonuçta, saygı duymak gerekir. Her neyse biz metnimizi keselim. Bildiğimiz yoldan devam edelim. Şöyle eldivenleri toplayalım. Çünkü eldiven stone bitmiş. B K'ları da alalım. Pelerinleri de toplayalım. Gayet güzel. Böyle hızlı bir şekilde metin bulursak iyi olur. Bosslar biri kesiyordu da Kral yengeci ya kesememiş ya unutmuş. Biz keselim. Bize nasipmiş. Gel reis gel. Ben seni severim. Sen de beni seversin. Şöyle hızlı bir şekilde eritelim seni. Gel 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 şuraya gel. İtekleyip durma. Gayet güzel. Boss'umuzu da kestik. Hemen sandığımızı alalım. Hazine parşömeni derece B'ye çıkarttık. Bak bunu da kullanırız. Enigma'yı özlemiştim zaten. Bayağıdır girmiyorduk. Gayet güzel bir metin daha buldum. Bu arada efektleri açmak zorundaydım. Çünkü görüyorsunuz metnin efektleri olmayınca haritada gözükmüyor. Bazı arkadaşlar hani şikayet ediyordu. Efektlerden dolayı rahatsız oluyoruz diye. Mesela şu şekilde takılıyordum. Bu şekilde olduğu zaman da metin gördüğünüz gibi zar zor gözüküyor. O yüzden bazı maplerde efektleri açmam gerekiyor. Bir metin daha bulduk. Bunu da hızlı bir şekilde keselim. Acaba buralarda patron yok mu ki? Kızıl Reis'i biri kesmediyse burada bir yerlerde olması gerekiyor. Biraz önce kayıt esnasında maalesef elektrikler falan gitti ve benim haliyle şu anki izlemiş olduğunuz kayıt biraz sıkıntıya girdi. Ses kaymaları falan olacaktır, zaten fark etmişsinizdir. Bundan dolayı kusura bakmayın, elimden geldiğince düzeltmeye çalıştım. Yani en azından komple video çöp olmamış oldu diyebilirim. Şöyle yine bulmuş olduğumuz bossları da keselim. Prens üç görevimiz var. Pelerinimiz var. Sandığımız var. Sandığımızı da aldık. Başka da bir şey şu an göremiyorum. Şimdi Gargoyle'nin mekanına geldik. Gargoyle demişken de geçenki videolarda bir Gargoyle kesmiştim. Arkadaşım biri de Gargoyle hakkında ufak bir bilgi vermiş. Birden o yorum geldi aklıma. Gargoyle'yi ben de araştırdım. Böyle insan ve hayvanların bulunduğu çirkin heykelleri diyorlarmış galiba. Bakarız şimdi Gargoyle'yi bulalım. Gerçekten böyle çirkin bir yaratık mı? Tam olarak dikkat etmemiştim ben. Birlikte görmüş oluruz. Şu metnimizin hasılatını alalım öncelikle. Kitap sandığı misillemesi var. Gayet güzel. B K'mızı da aldık. Unutkanlığımızı da aldık. Pelerinimizi de aldık. Gayet güzel dolu dolu bir metinmiş. Gargoyle buradaymış. Bir bakalım tipine kılığına nasıl bir şeymiş. Dur kardeş. Göremiyorum ki yüzünü.
Şöyle tam olarak yaklaşalım. Slotçukları bir keselim. Yani evet, çirkin bir hayvan ama böyle insan hayvan karışımı bir şey mi? Fiziksel olarak düşünürsek evet. Sonuçta iki kolu iki ayağı falan var. Değişik ya. Keçi gibi, inek gibi karışık bir görüntüye <laughs> sahip. Gel bakalım keselim seni, şöyle bir zıplaya zıplaya geliyor. Kolay bir şekilde de erittik zaten. Şuradaki Polipomus'u bir kesemiyorum ya. Bir nasip olmuyor. Hani bir hasarımı görmek istiyorum Polipomus'a karşı. Ama maalesef ki denk gelemedik bir türlü. Her neyse biz şu metnimizi keselim. Alalım hasılatımızı, yolumuza devam edelim. Zaten metin de kesilmek üzere ve kesildi. B K'mız var. Kutsama kağıdımız var. Unutkanlığımız var. Başka neyimiz var? Pelerinimiz var. Gayet güzel. Full drop aldık. Eldiven de varmış. Almaya gerek yok. Hemen bir metin daha bulduk. Bunu da keselim. Bu arada öfkenin metinleri en çok kutsamanın düştüğü. Yani on tane keserseniz neredeyse sekiz tanesi rahat kutsama kağıdı atan bir metin. Farm yapacaksanız öfkenin metni bulunmaz bir nimet. Mutlaka kesmeden geçmeyin. Gördüğünüz gibi kutsama kağıdını aldık bile. Gelmişken Arges'te keselim. Uzun zamandır kesmiyordum. Bakalım buna hasarımız yirmi K. Gayet güzel. Gerçi Arges zaten en kolay bosslardan birisidir. Map'te takılıyorsanız kemik surattan sonra gelen en kolay boss'tur. Kral Boba için buraya geldik de Boba'yı bulamadık. Maalesef kesmişler. Biz de metnimizi keselim. Belki şu arada da olabilir. Oraya da bir bakacağım. Metnimizi kırdık. Ruh taşımızı aldık. Pelerinimizi aldık. Unutkanlığımızı da aldık. B K'mızı da aldık. Başka da bir şey kalmadı galiba. Bu arada videonun başında bu hesapla giriş yaptık. Bugün de Ayşe eventi olduğunu söylemiştim. Bu Ayşe eventine bu hesapla giriş yapacağız. Bu hesapla güzel bir farm yapmayı düşünüyorum. İnşallah altmış beş seviyede de drop alabiliriz. Kurbağalarda takılmayı planlıyorum. Bu hesabı birazdan kurbağalara götüreceğim. Ayşe'nin de orada takılacak. Güzel bir farm yaparız diye düşünüyorum. Eşyalarımı zaten ona göre ayarladım. Gördüğünüz gibi hepsi farmlık şu anlık. Hepsi S T R'li. Artık bir sonraki videonun girişinde de bu hesabın neler kastığını göstererek videoya giriş yapmış oluruz. Videomuzu burada sonlandıralım. Maalesef talihsiz bir olay yaşadık. Çok da sıkıntıya girmeden hallettik diyebilirim. Şimdiden atmış olduğunuz like ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet. Bay bay.